Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Lan nihayet şunlardan kurtulacağımıza çok seviniyorum Sevinç.
Ben de.
Daha sık yapalım bunu, evde böyle süpürüntü tutmayalım.
Haklısın İhsan.
Yani şunu bile sakladığımıza inanamıyorum ya. Bu ne ya?
Ben de inanamıyorum.
Tamam, bu boşaldı. Ben çöpe atayım. Sevinç, sen çöpü yanlış yere mi attın? Ben bunlardan kurtulacağız sanıyordum.
Ne yapayım İhsan, kıyamadım. Bunların her birinin benim için manevi değeri var. Bak, bunu ilk buluşmamızda bana almıştın, hatırladın mı?
Vay be, o kadar yıl dayanmış demek ha.
Plastik genelde iyi dayanır.
Ay, ne var Can, ne istiyorsun?
Bir sorun var İhsan amca, senden cevap istiyorum. Şimdi İhsan amca sen hiç...
Can, ben sana soru sorabilirsin dedim mi?
İyi ama ben sana cevap verebilirsin demiyorum. Sen hep cevap veriyorsun ama.
Hoş geldin Can, girsene içeri.
Hoş bulduk Sevinç teyze.
Sevinç, benim ne kötülüğümü gördün sen söyler misin?
Aa, bu kutular ne İhsan amca?
Senin için onlar Can. Bak bakalım hangisine sığacaksın.
Neden? Saklambaç mı oynayacağız?
Hayır, yurt dışına postalamaç.
Çok ayıp İhsan. Tatilin nasıl geçti Can?
Çok güzel geçti Sevinç teyze. Bir sürü yer gezdim. Boş vakitlerimde de İhsan amcaya sormak için 2500 tane soru hazırladım.
Eyvah eyvah.
Şaka şaka.
Yüreğime indirecektin ya.
Daha topu topu 600 soru bulabildim.
Aman Can, böyle şeyleri İhsan amcana alıştıra alıştıra söyle. Mesela kaç soru buldun, yüzer yüzer sor.
Peki. İhsan amca ilk sorumu sorabilir miyim?
Hayır.
Peki o zaman ikinciden başlayalım. İhsan amca.
Sevinç, koli bandı nerede?
Ne yapacaksın koli bantını?
Yapıştıracağım.
Koliyi mi?
Daha büyük bir şey. Can'ın çenesini. Buraya gel. Buraya gel. Ne? Ne? Zımba yok mu zımba? Nerede zımba? Hani zımba? Yallah.
İhsan, niye korkutuyorsun çocuğu?
Gözünü seveyim Sevinç. Tatil günü bir kafa dinleyelim. Bu çocuk İtalyan radyosundaki futbol spikerlerinden beter. Sevinç, en büyük koliyi hazırla. Kurye şirketine telefon et. Erzincan'a bir paketimiz olduğunu söyle.
İşte getirdim İhsan Bey.
Ya Muharrem, ben seni unutmuştum ya.
Yardım edeyim mi sana?
Aman sakın İhsan Bey, çok ağır.
Değil mi?
Ay, Allah muhafaza birinizi incitirsiniz. Hayır, 8 katı tek başıma nasıl taşıdım ben de hayretler içerisindeyim. Fıtık olmadan şunu bir indireyim bari. Ay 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 of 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 of. Ah belim belim. Ay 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 ay. Ay o.
Sağ ol Muharrem.
Ay yani nasıl muazzam özen gösterdim ufacık bir yerin incilmesin diye inanamazsınız yani.
Tahmin ederim. Sağ ol Muharrem. Teşekkür ederim.
Yani nasıl yükledim? Nasıl hiçbir yere değdirmeden yukarı çıkardım? Yani kelimelere sığmaz.
Evet, benim sana verdiğim bahşişler de yakında cebine sığmayacak.
<laughs> Kim bilir bu sandığın içinde annenizle ilgili ne çok anılar vardır. Yani eminim onu hiçbir şekilde parayla satın alamazsınız. Yani o kadar değerli, o kadar önemli.
Çok haklısın Muharrem, o kadar. Ama sana vereceğim bahşiş de bugünlük bu kadar. Hadi canım. Zahmet oldu, teşekkür ederim.
Aman efendim, aman efendim. Ne zahmeti, zahmet mi olur? Ya yani söz anılardan açılınca ben de yıllar öncesine gittim. Bilmem hatırlar mısınız Türk parası ne kadar çok değerliydi. Daha şundan 2 yıl öncesine kadar şu elimde görmüş olduğunuz 10 milyon şimdinin tam 20 milyon ediyordu.
Sahi mi?
Ya?
He, o zaman farz et 2 yıl öncesindeyiz.
Ha?
Senin hala 10 milyonun var. Hadi canım.
İhsan, bu sandık da nereden çıktı?
Ya annem öldükten sonra evdeki eşyaların bir kısmını buna koyup Beşiktaş'taki dükkana taşıtmıştım da şimdi bazılarını çıkarıp saklayayım diyorum.
Eyvah!
Ne oldu Menekşe?
Ay Sevinç Hanım, şimdi bu sandık var ya, benim seyrettiğim Drakula filmini hatırlattı.
Menekşe, susar mısın sen?
Şimdi bu Drakula evi olan bu Transtranya mıdır nedir, oradaki herkesin kanını emiyor. Ondan sonra bakıyor ki kimse kalmamış, böyle bir sandığa kendisini koyuyor, Amerika'ya postalatıyor. Ondan sonra Amerika'da garibanın bir tanesi bu sandığı alıyor. Sandığı bir açıyor. Drakula bir fırla adamın boynuna, hart ısır, emiyor, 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 emiyor. Adam alıyor, ondan sonra bir fırlatıyor. Ondan sonra adam düş. Ölmüş.
Hadi be. Deli saçması bunlar. Sandığı açsana.
Aman İhsan, sen de amma korkakmışsın.
Yani ondan değil de. Allah!
Menekşe!
Şu hale bak ya, sandığın haline bak ya, darmadağın olmuş bak. Ahaha, Sevinç. Bakar mısın annemle babamın Luna Park'ta çektirdiği fotoğraf?
Ah, ne kadar da mutlu gözüküyorlar.
Çok normal. Kazandıkları oyuncak ayının büyüklüğüne baksanıza.
Ne oyuncak ayısı be? O benim.
Desenize sadece amorti çıkmış.
Baban da çok yakışıklı bir adammış.
Bizim ailede yakışıklılık ırsıdır. Ona da babasından geçmiş.
Sizi neden es geçmiş?
Ya, onu tanımayı çok isterdim.
Vallahi ben de o öldüğünde 9 yaşındaydım. Hayal meyal hatırlıyorum tabii. Beni Luna Park'a götürürdü sık sık. O şey, dönen salıncaklara binerdik. Benim başım dönerdi, midem bulanırdı. Bütün gün ne yediysem çıkarırdım. <laughs> Çok eğlenirdik o zaman ya. Aa, benim ilk öğretmenim.
Aa, <laughs> ne öğretmeni? O ayakkabı İhsan.
Babamın en sevdiği ayakkabı. Bu ayakkabı benim kıçıma çok şey öğretti. <laughs> Anılar canlandı. Bu ne ya, içinde bir şey?
Aç bakalım neymiş?
Sevinç Hanım, bu bana seyrettiğim yine bir korku filmini hatırlattı. Adam tam böyle zarfı açıyorken parmakları eridi.
Menekşe! Sus! Aa! İnanmıyorum, babamın vasiyeti. Bu benim sağlam kafayla ama yorgun vücutla yazdığım vasiyetimdir. Ben İbrahim Yıldırım, ölümümden sonra bütün mal varlığım olan kol saatim, radyom ve bütün paramı, yani 15 lirayı karım Cevriye Yıldırım'a bırakıyorum. Korkarım hepsi bu. Tabii ona ve oğluma olan sevgim dışında. Cevriyem, canım karım, tek istediğim bir gün bu fani dünyaya veda ettiğimizde ikimizi yan yana gömsünler. Bu sayede sonsuza kadar birlikte olabiliriz.
Ne kadar da dokunaklı.
Evet. Babamın Karacaahmet'te, annemin Zincirlikuyu'da olması dışında. Öyleyse yapacak tek şey var.
Nedir o?
Babamın mezarını Karacaahmet'ten Zincirlikuyu'ya annemin yanına getirmek.
Aa, saçmalama İhsan. Getirtmek istediğim babanın mezarı. Köşedeki kebapçıdan 1,5 İskender değil.
Sevinç, ben hayatım boyunca babam için bir şey yapmak istedim. Nihayet karşıma bir fırsat çıktı.
Tamam İhsan, kabul ediyorum. Çok iyi fikir. <laughs> Yani gibi gözüküyor en azından. Ama yani belki de baban şu anda yattığı yerde kalmak istiyor olabilir. Yani ne bileyim şimdiye kadar oraya alışmış olabilir.
Bence de ölüleri rahatsız etmenin hiç alemi yok. Onların yeteri kadar derdi var zaten.
Sevinç, babamın vasiyetini duydun. Eğer babam annemin yanında yatmak istiyorsa bunu gerçekleştirebilecek tek kişi var, o da benim. Tek evlat olarak bu benim boynumun borcu.
Peki sen bunu gerçekten istiyorsan sana karışamam.
Harika. Şimdi sen hemen Karacaahmet'e gidiyorsun ve tüm gerekli işlemleri yaptırıyorsun, tamam mı?
Ben mi?
Evet.
Hani bunu tek gerçekleştirebilecek kişi sendin.
Ama ben gidemem.
Neden?
Çünkü benim Zincirlikuyu'da annemin yanındaki yeri satın almam lazım.
Peki sen, tamam ben giderim.
Harikasın canım, sana güvenebileceğimi biliyordum. Canım benim, hadi kolay gelsin.
Ya Menekşe, sen de benimle gelsene mezarlığa.
Mezarlığa mı? Hayatta gitmem Sevinç Hanım. Hatta mümkünse öldükten sonra bile gitmem.
Menekşe, beni yalnız bırakma. Hem İhsan'ın babasını yüzüstü bırakamayız.
Canım bırakalım, nasıl yatıyorsa öyle kalsın.
Burada kimse yok Menekşe. Menekşe! Menekşe ne yapıyorsun orada?
Biraz daha burada kalırsak altıma.
Abartma Menekşe, korkacak bir şey yok. Bak bildiğimiz yazıhane işte, gel.
Haklısınız galiba.
Hoş gelmiş. Kusura bakmayın, korkuttum galiba sizi. Ben Mahsun. Mezarlığın bu kısmının bakıcı ve sorumlusu.
Halinize bakılırsa işler çok yoğun galiba.
Yok canım, nerede? Bugünlerde bu civarlar pek sessiz.
Umarım öyledir. Benim adım Sevinç Yıldırım. Bu da Menekşe.
Nasılsınız Menekşe Hanım?
Sağlıklıyım ve yaşıyorum. Sakın bana ilişmeye kalkmayın.
Mahsun Bey, bizim sizden bir garip ricamız olacaktı. Şimdi benim kayınpederim burada gömülü ve biz onu Zincirlikuyu mezarlığına naklettirmeyi düşünüyoruz. Biliyorum çok garip bir istek ama bunun için ne yapmamız gerektiğini söylerseniz çok sevineceğim.
Eğer o küreği bize uzatmaya kalkarsa ben gidiyorum.
Önce kayıtlardan tespit edelim. Merhumun adı neydi?
İbrahim Yıldırım, 1964'te vefat etmiş.
1964 mü?
Evet.
O zaman size yardımcı olamayacağım.
Neden?
1978'deki yangında bütün dosyalar yandı.
Peki mezar taşlarına bakarak bulabiliriz belki.
Bunu hiç tavsiye etmem.
Ben hiç etmem.
Neden?
Çünkü bu kısımdaki eski mezar taşlarının hepsi çalındı.
Mezar taşlarını mı çaldılar?
Duyduğuma göre çok güzel sehpa oluyormuş.
Kayıt yok, mezar taşı yok. Kayınpederimi nasıl bulacağız peki?
Parsel numarasını biliyor musun?
Hayır.
O zaman yapabilecek hiçbir şey yok.
Yani siz şimdi kayınpederimi kaybettiğinizi mi söylüyorsunuz?
Endişelenmeyin hanımefendi. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Ay inşallah ölene kadar bir daha mezarlık yüzü görmem gerekmez.
Ben şimdi İhsan'a babasının kayıp olduğunu nasıl söyleyeceğim?
Morse alfabesi biliyor mu?
Hoş geldin İhsan.
Hoş bulduk bir tanem. Karacaahmet'e gittin mi?
Evet ama...
Harikasın Sevincim. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Çok teşekkür ederim.
İhsan, sana söylemem gereken bir şey var.
Heh. Neymiş o?
Benim sana söylemem gereken şey... Menekşe'nin sana söylemesi gereken bir şey oldu.
Evet Menekşe, seni dinliyorum.
Benim yemek yapmam lazım.
Karnım aç değil benim.
Sorun değil, ben yerim.
Yani ben bunu tanımasam çok çalışıyor diye 2 hafta izin vereceğim.
İhsan,
Sevincim, bil bakalım ben bugün ne yaptım?
ne yaptın?
Zincirlikuyu'da tam 10 milyar liralık yer satın aldım.
10 milyar mı?
Aile kabristanı. Hepimiz bir arada olacağız. Sen, ben, annem, babam.
4'te 3'te fena sayılmaz.
He?
İhsan, babanla ilgili bir sorun var.
Nasıl bir sorun?
Söylediğim zaman bağırmayacağına söz ver.
Sevincim ben ne zaman bağırdım sana?
Tamam tamam söz.
Baban kayıp.
Kayıp mı?
Hani bağırmayacağına söz vermiştin.
Ben bağırmıyorum, yüksek sesle konuşuyorum.
Kayıp dediysem hala mezarlıkta. Ama kayıtlar yandığı ve mezar taşları da çalındığı için yerini bulmak mümkün değil.
Ya ne demek mümkün değil? Canı sıkılıp gitmedi ya bu adam.
Görevliler ellerinden geleni yaptılar.
E yapmamışlar işte. Kaybettikleri benim babam. Gazozuna futbol maçı değil.
Ben de çok üzgünüm İhsan ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Olmalı.
Babanın mezarının parsel numarasını biliyor musun?
He, cüzdanımın ön gözüne yazmıştım. Nereden bileyim Sevinç?
O zaman bulmamız mümkün değil.
Ben bulurum.
İhsan nereye?
Bilmiyorum. Valiliğe, belediyeye, o da olmazsa TBMM'ye. Babamı bulmak için nereye gitmem gerekiyorsa.
İhsan Bey nereye gidiyor?
Valiliğe babasını bulmaya. Orada bulamazsa belediyeye, orada da bulamazsa meclise.
Sevinç Hanım, siz bu adamın öldüğüne emin misiniz?
Aa, İhsan amca.
Can, sakın soru sorayım deme yoksa burada başlar asansör boşluğunda bitirirsin ona göre.
Ama İhsan amca.
Can, zaten babamı kaybettim, sinirlerim tepemde, bir de sen soru sorma.
Ama soru sormayacağım ki İhsan amca, sana söylemem gereken bir şey var.
O zaman önce ben sana bir şey söyleyeyim, sonra sen söyle, olur mu?
Tamam.
Sus!
Ama İhsan amca benim söyleyeceğim şey çok önemli.
Can, şu anda önemli olan tek şey asansörün gelmesi ve senin susman.
Ama iki şey söyledin.
Can, delirtme beni. Nerede kaldı bu asansör?
İhsan amca bak beni dinle, inan çok önemli.
Dinlemeyeceğim.
Ama söylemem lazım, söylemezsem gidemezsin.
Ha bir de beni tehdit mi ediyorsun? Neymiş bu sen söylemeden gidemeyeceğim şey?
Asansör bozuk, onu söyleyecektim İhsan amca.
Neden 2 saattir söylemiyorsun?
Kendinizi bu kadar üzdüğünüze değmez İhsan Hanım. Yani tamam anlıyorum, babanızın kaybolması hiç hoş bir şey değil ama çok daha kötüsü de olabilirdi.
Daha kötü ne olsun ya? Sen ölseydin, nerede gömülü olduğunu bilmeseydin kendini nasıl hissederdin acaba?
Ben hiç bu şekilde düşünmemiştim.
Ah, merhaba İhsan Bey. Affedersiniz yani merhabalar azizim. Cemal Bey, bana bir viski getirebilir misiniz? Candan işittim. Babanızı kaybetmişsiniz. Yani tekrar bunun nasıl bir ıstırap olduğunu çok iyi biliyorum efendim. Lütfen söyleyin. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı? Var mı beyefendi? Söyleyin bana, anlatın, var mı? Var mı, var mı, var mı?
Evet var, beni sallamayı bırak.
Pardon, buyurun. Kusura bakmayın.
Boş ver. Önemli değil.
Kaderde babamı kaybetmek de varmış.
Beyefendi bir de buna iyi tarafından bakmak lazım.
Hangi tarafı?
Bilmiyorum efendim, o yüzden bakmak lazım diyorum.
Hepsi benim suçum. Babamın mezarını ziyaret ediyor olsaydım bunlar başıma gelmezdi.
Böyle kendinizi suçlamayın beyefendi.
Suçlarım!
Ne yapayım canım o zaman, illa ki istiyorsanız suçlayın.
Sen babanın mezarının nerede olduğunu bilmemek nasıl bir duygu bilir misin?
Canım bilmez olur muyum? Babam hayatta Allah'a şükür yaşıyor.
Bir hatırlayabilsem.
Beyefendi belki de bu bilgi beyninizin bir tarafında gizli ve siz onun ortaya çıkmasına engel oluyorsunuz.
Saçmalama İrfan. Benim beynimin içinde hiçbir şey yok.
Bakın aklıma ne geldi. Bir kız arkadaşım pırlanta küpesini kaybetmişti. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Umurumda değil.
Olur mu efendim? Kocası onu hipnozcuya götürdü.
Hipnozcu mu?
Evet ve hipnozcu onun küpeyi nerede unuttuğunu hatırlamasını sağladı.
Vay be, kadın kim bilir ne kadar sevinmiştir ha.
Ne münasebet efendim? Boşandı. Küpeyi sevgilisinin evinde unutmuş.
En azından hipnoz işi işe yaramış. İhsan Bey, bence bu hipnoz işini siz de denemelisiniz.
Öyle mi? Sen ne diyorsun İrfan? İşe yarar mı?
Kesinlikle efendim. Müthiş yararı olur. Aha Behçet! Behçet! Benim arkadaşım hipnozcu. İsterseniz size bu akşam için özel bir seans ayarlayabilirim.
Valla çağır bakalım, bir deneyelim.
Çok teşekkürler beyefendi. Yani kendinizi benim güvenli ellerime teslim ettiğiniz için ne kadar şanslı olduğunuzu bilemezsiniz beyefendi. Evet. Pardon. Behçet, Behçet, Behçet.
Bence bu hipnoz pek bir işe yaramayacak ya.
Neden ki İhsan Bey?
Geçenlerde bir gazetede okudum. Hipnoz zeki insanlar üzerinde pek etkili olmuyor.
E canım, o zaman sizin endişelenmenize gerek yok ki.
İçeride neler olup bitiyor acaba?
Ne olacak? Adam İhsan Bey hipnoz yapıyor. Aslında zam istemek için tam zamanı.
İhsan?
Boşuna uğraşmayın Sevinç Hanım. Kocanız hipnozun etkisi altında. Sadece beni duyabilir. Evet. Şimdi söyleyeceği bazı şeyleri anlayabilmek için sizlerin yardımına ihtiyacım var.
Beni karıştırmayın. Bugüne kadar dediği tek şeyi anlamış değilim.
Şimdi kocanızı zaman içinde babasının cenazesinin kaldırıldığı güne kadar geri götüreceğim. <laughs> Bu konuda da bana daha önce vermiş olduğunuz bilgilerden yararlanacağım. İhsan Bey, beni duyuyor musunuz? Güzel. Şimdi bu eve ilk taşındığınız güne geri dönmenizi istiyorum. Bize o günden bahseder misiniz?
Vay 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 Sevinç. Evin güzelliğine bak. Vay be. <laughs> Bize de böylesi yakışır değil mi ama? Ya Sevinç, şu hizmetçi konusunda ben diyorum ki o Menekşe aralarında en iyisi. Onu alalım. Ha? İçimden bir ses onunla çok iyi anlaşacağımızı söylüyor.
Doğru söze ne denir?
Biliyorum sen öbür hizmetçiyi istiyorsun ama bence Menekşe'yi alalım.
Tamam İhsan Bey. Şimdi biraz daha geriye dönelim. Oğlunuz Başar'ın doğduğu güne.
Aman da benim oğlum da, aman da başarım, aman da babasının oğlu. Başarım benim, en büyük başarım. Güzel oğlum, yakışıklılığa bak. Aynı babası. Bana bak, sakın annene söyleme ha. Annen senin ona benzediğini sanıyor. Bir gül bakayım babana. <laughs> Gülersin değil mi? Ulan seni zıpıdı. Ben de senin üstüne yapayım mı şimdi?
Tamam İhsan Bey. <clears throat> Şimdi biraz daha, biraz daha geriye gidelim. 18 yaşınıza. Sevinç'le ilk tanıştığınız güne.
Bakın işte bunu görmem lazım.
Gör de gerçek aşk neymiş öğren.
Şşş, beyler, kusura bakmayın ama bu gece size ekmem lazım. Sevinç diye bir fıstıkla buluşuyorum. Ne fıstığı be? Taş maşallah, taş! Biliyorum adı biraz komik. Sevinç. Ama ben söylerken güldüğüm hiç belli olmuyor. <laughs> Bak Sevinç, Sevinç. Vallahi harbi çok kalite kız ha. Nereden mi belli? Yanındaki kaliteli adamdan belli tabii. <laughs> Evet biliyorum ilk buluşma ama siz benim ilk buluşmada bile nasıl olduğumu bilirsiniz yani. <laughs> Zampara İhsan'ın elinden bir uçanla bir de kaçan. <laughs>
Seni üç paralık serseri!
Lütfen sakin olun Sevinç Hanım, ne dediğinin farkında değil.
Kusura bakmayın arkadaşlar, yarın akşam da sizinle gelemem çünkü şükufeyle çıkacağım.
Şu kuvvete kim?
Ya hatırlamadınız mı hani şu küfe?
İzninizle Sevinç Hanım, bu çok özel bir mesele. Benim gitmem gerekiyor.
Ya unuttunuz mu şu küfe?
Kocanız hipnoza çok güzel cevap veriyor.
Evet ama hep yanlış cevap veriyor.
Şu küfe, şu küfe, şu küfe.
Tamam, sakin olun, tamam İhsan Bey.
Doktor bey, şunu iyice geri götürün yoksa babasının cenazesi yerine kendi cenazesine gidecek.
Derhal Sevinç Hanım. İhsan Bey, şimdi sizi biraz daha geriye götüreceğim. Ama önce biraz sakin olun. Biraz daha. Evet. Şimdi 9 yaşınızdasınız ve babanızın cenazesindesiniz. Ne gördüğünüzü anlatır mısınız?
İhsan.
Anne götür beni buradan, ben burayı hiç sevmedim anne. Hayır anne, bakmak istemiyorum, gözlerimi açmak istemiyorum anne. Babamı nereye gömdüklerini görmek istemiyorum anne. Toprağın altına koyduklarını görmek istemiyorum ben. Hayır anne, hayır anne sen de ağlama. Ben babama sana gözüm gibi bakacağıma söz verdim. Ağlarsan sözümü yerine getiremem ki. Anne götür beni buradan, görmek istemiyorum anne. Bir daha getirme beni buraya anne.
Tamam İhsan Bey, sakin olun lütfen.
Gör.
Tamam. Şimdi sizi yavaş yavaş zamanımıza tekrar geri getireceğim. Hazır mısınız? Şimdi uyanın.
Gördünüz mü? Siz de beni hipnoz edemeyeceğinizi söylemiştim ben.
İhsan tam yarım saattir uyuyorsun.
Yapma ya. Ciddi misin? Peki nereye gömmüşler babamı?
Hı. Anlaşıldı, işe yaramadı demek.
Maalesef işe yaramadı İhsan Bey. Bilseniz bile bilinçaltınızın derinliklerine gitmişsiniz. Kusura bakmayın, bundan fazlası elimden gelmez. Ben müsaadenizi rica edeyim.
Tamam doktorcum, rica ederim. Hiç önemli değil. Sizin suçunuz değil. Yani benim gibi zeki bir adamı hipnoz etmek <laughs> çok kolay değil tabii ondan.
Sanırım haklısınız. İyi geceler İhsan Bey.
İyi geceler.
İyi geceler Sevinç Hanım.
İyi geceler.
Hoşça kalın efendim. Sağ olun. Sağ olun. Beceriksiz zıbıdı.
İhsan.
Sevinç, bu konuda konuşmak istemiyorum.
İhsan.
Sevinç, bu konuda konuşmak istemiyorum dedim.
O zaman dinleyeceksin.
Allah! Ne yapıyorsun ya?
Bak sana bir sorum olacak ama önce başka bir şey söyleyeceğim. Babanın gömülü olduğu yeri bulamıyoruz ve bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Farkındayım. Ben de böylece babamın son isteğini yerine getirememiş oluyorum.
Bunu çoktan yaptın sen.
Nasıl yani?
Behçet Bey seni babanın cenazesine geri götürdü. Ve orada söylediklerine bakılırsa babanın senden son isteği annene gözün gibi bakman ve onun üzülmesine izin vermemenmiş.
Öyle miymiş?
Evet. Ve sen bunu fazlasıyla yaptın İhsan. Hayatı boyunca annene gözün gibi baktın, onun üzülmesine hiç izin vermedin. Hep mutlu ve rahat olması için çalıştın. İnan bana, babanın son arzusunu fazlasıyla yerine getirdin.
Galiba haklısın Sevinç. Sanırım başardım. Herhalde babam da benimle gurur duyuyordur, değil mi?
Eminim öyledir.
Ama mezarını ziyaret etmediğim için babam kızıyor mudur acaba bana?
Babanın ölümünü kabullenemediğin için annene seni bir daha babanın mezarına götürmemesi için söz verdirtmişsin. O da bu sözünü tutmuş.
Harika. Böylece herkes sözünü tutmuş oldu. Sen rahat uyu babacığım. Her nerede uyuyorsan.
Şimdi kendini daha iyi hissediyorsun değil mi?
Çok iyi hissediyorum. Üzerimden büyük büyük kalktı Sevinç. Şimdi güzel bir gece geçirmenin tam zamanı. Bunun şerefine ben seni yemeğe götüreceğim. Hadi ben gidip hazırlanayım.
İhsan!
Ne oldu bir tane?
Şimdi geldi sıra soruma.
Sor hayatım.
Hı. Kim bu Şüküfe?
Şüküfe.
Hı.
Hangi şüküfe?
Şüküfe.
Ha, o şüküfe. Bir dakika, sen nereden biliyorsun?
Sen şimdi anlarsın öyle.
Ne yapıyorsun Sevinç ya? Sevinç ne yapıyorsun? Benim şüküfe.